Evet, 9. denemeyle birlikteyiz arkadaşlar. Yine TYT konuşan denemeleri çözüyoruz Tetra yayınlarının. Bakalım birinci sorumuzla. Aşağıdaki grafikte iki farklı vitamin çeşidinin zamana bağlı olarak emilim hızları verilmiştir. Bu grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar emilim hızına göre vitaminlere baktığımızda yavaş emilen vitaminler yağda çözünen vitaminlerdir. Dolayısıyla buradaki Y yağda çözünen vitaminleri gösteriyor. Yağda çözünen vitaminlerimiz hangileri? ADEK vitaminleri, değil mi? Hızlı emilenler ise suda çözünen vitaminlerdir. Bunlar da B grubu vitaminleri ve C vitaminidir. Yağda çözünen vitaminler neden yavaş emiliyor? Çünkü vücudun yağ metabolizması yavaş ilerleyen bir metabolizmadır. O yüzden emilimi de yavaş gerçekleşir. Diyor ki hangileri doğru? X suda çözünen bir vitamin çeşidi olup aşırı tüketildiğinde vücuttaki toksisite riski düşüktür. Arkadaşlar suda çözünen vitaminlerin fazlası idrarla dışarı atılır. Dışarı atıldığı için de aşırı tükettiğimiz zaman zaten idrarla dışarı atıldığı için bizde toksik etki riski düşük oluyor. Peki toksik etki riski kimde büyüktür? Yağda çözünen vitaminlerde. Çünkü bu vitaminler depo ediliyor. Eğer fazla tüketilirse toksik etki gösterebilir. Bu doğrudur. Diyetinde yeterli miktarda yağ tüketmeyen bir bireyde Y vitamininin emiliminde aksaklıklar görülebilir. Evet, Y vitaminleri yağda çözünen vitaminler oldukları için eğer yeterli yağ tüketmiyorsa emilimde eksiklik görülebilir arkadaşlar. Doğru. Bir insanın idrarında X vitaminine rastlanması hastalık belirtisidir. Yanlış. Çünkü zaten suda çözünen vitaminler fazlası idrarla dışarı atılan vitaminlerdir. Yani rastlanması mümkün olan vitaminlerdir. Eğer yağda çözünen vitaminler idrarda rastlanıyorsa hastalık belirtisi olabilir arkadaşlar. Bu yanlıştır. Bize hangileri doğru dediği için cevabımız C şıkkı 1 ve 2 şeklinde olacak. İkinci sorumuz, X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölgesinde bulunan çekinik bir genin kalıtımı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölgesi, yani X'e bağlı çekinik bir özelliğin kalıtımından bahsediyoruz. Arkadaşlar bu özelliğin erkeklerde görülebilmesi için X üzeri küçük r, Y şeklinde olması lazım. Bunlar hasta erkekler olur. Büyük R, Y olanlar da sağlam erkekler olur. Yani erkeklerde görülme olasılığı nedir? %50'dir. Dişilerde ise bakın 3 tane ihtimal vardır. X üzeri büyük R, X üzeri büyük R olabilir. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R, yani heterozigot olabilir ya da X üzeri küçük R, X üzeri küçük R olacak. Dolayısıyla Dişilerde görülme olasılığı nedir? %33'tür. Erkeklerde görülme olasılığı daha fazladır. X'e bağlı hastalıkların özellikleri. Erkek bireylerde söz konusu gene ait bir kopya bulunur. Evet, erkek bireylerde heterozigotluk durumu yok. Bir tane gen bulunur. Doğru. Genin aktivasyonu ile kazanılan özellikler sadece erkek bireylerde ortaya çıkar. Hayır. X kromozomu hem erkeklerde hem dişilerde olduğu için hem erkekte hem dişide görülebilir. Bu yanlıştır. Genin çalışmamasına bağlı olarak oluşabilecek hastalıklarda dişi bireylerin hastalığa sahip olma olasılığı daha yüksektir demiş. Hayır arkadaşlar, dişilerde %33 ihtimal varken erkeklerde %50 ihtimal vardır. Yani erkeklerde görülme olasılığı daha yüksektir. Bu da yanlıştır. Bize doğru olanı soruyor. Cevabımız A şıkkı yalnız bir olur. Üçüncü sorumuz. Aşağıda hücre zarına ait bir şema verilmiştir. Hücre zarının yapısı ve işleyişiyle ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir demiş. Bakalım. Hücre zarının yapısını genel olarak biliyoruz zaten. Burada da göstermiş. Diyor ki hücre zarındaki lipidlerin büyük kısmını oluşturan fosfolipidler kuyruk kısımları birbirine bakacak şekilde çift sıralı olarak dizilerek hücre zarının geçirgenliğini ve dayanıklılığını artırır. Arkadaşlar bakın, çift katlı fosfolipid tabakası burada ne yapmış? Çift sıralı dizilmiştir ve kuyruk kısımlar birbirine bakıyor. Böylece hem ne yapıyor? Zarın geçirgenliği, dayanıklılığını çift sıralı olarak artırmış oluyor. Bu doğrudur. Geçiyorum B şıkkına. Diyor ki genellikle canlı hücrelerin yapısında bulunan hücre zarındaki organik moleküllerin bulunma oranı proteinler, yağlar ve karbonhidratlar şeklindedir. Evet, en fazla protein bulunur. Sonra yağ, sonra karbonhidrat doğrudur. Hücre zarında serbest halde bulunmayan karbonhidratlar, lipidler ya da proteinler ile birleşerek hücreye kimlik kazandırır. Bu da doğru. Mesela glikoz serbest halde bulunamaz hücre zarında ama proteine ve lipide bağlanarak glikolipid, glikoproteini oluşturur ve hücreye kimlik kazandırır. Doğru. Hücreye madde giriş çıkışını düzenlemesi nedeniyle dinamik bir yapı gösteren hücre zarı madde geçişlerinin tamamında ATP harcar demiş. Hayır arkadaşlar. Difüzyonda yani pasif taşımada ATP harcanmaz, enerji harcanmaz. Bu yanlıştır. Difüzyonda yani bir pasif taşımadır arkadaşlar. Difüzyon pasif taşımada enerji harcanmıyor. Hücreyi dıştan saran ve koruyan hücre zarının kalınlığı hücre yaşlandıkça belirgin bir şekilde değişmez. Evet, hücre zarı genellikle sabit kalır. Değişmez arkadaşlar. Dolayısıyla doğrudur. Cevabımız deniz seçeneği olur. Dördüncü sorumuz. Aşağıda eşeysiz üreme şekillerinden birine ait görsel gösterilmiştir. Görseli verilen üreme şekliyle ilgili ifadelerinden hangisi doğru değildir? Bakın burada ne var? Hangi üreme şekli var? Rejenerasyon, değil mi?
Rejenerasyonla üreme şekli vardır. Diyor ki oluşan yeni bireylerin nükleotit dizilimi ata canlıyla aynıdır. Evet, temeli mitoza dayandığı için burada ata canlıyla aynı bireyler oluşur. Rejenerasyon ile üreme olup biyolojik süreçte hücrelerde homolog kromozomların ayrılması görülür. Bakın homolog kromozomların ayrılması için mayoz bölünme görülmesi lazım. Ama rejenerasyonda mitoz bölünme vardır, mayoz yoktur. Dolayısıyla cevabımız bu, doğru değil. Doku, organ ve vücut düzeyinde gerçekleşebilen rejenerasyon çeşitlerinden üreme ile sonuçlanan vücut düzeyinde rejenerasyondur. Ve birey sayısı arttığı için biz buna vücut düzeyinde rejenerasyon diyoruz. Bir de doku ve organ düzeyinde var. Doku düzeyinde rejenerasyonda yaraların iyileşmesini örnek olarak verebiliriz. Organ düzeyindeki rejenerasyonda ise mesela karaciğerin kendini yenilemesini örnek verebiliriz. Dolayısıyla doğru. Çok hücreli ökaryot yapısına sahip organizmalarda görülür. Evet, doğrudur arkadaşlar. Canlıların gelişmişlik seviyesi arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Evet, mesela işte bir öglenada, öglena değil bu, pardon yanlış söyledim. Planaria, evet, planaryada rejenerasyon yeteneği oldukça yüksekken bizlerde daha azdır. Dolayısıyla doğrudur. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Beşinci sorumuz. Şimdi Orhan Veli bir şiir yazmış. Diyor ki beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalarda nüksetti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Orhan Veli, Güzel Havalar şiirini 1940 yılının Nisan ayında kaleme almıştır. Şiirin yazıldığı dönemde hava koşullarının mevsim normallerinde olduğu ve atmosferde milyon parçacığa düşen karbondioksit miktarının ise 311 ppm seviyesinde olduğu bilinmektedir. Bilim insanları ise sağlıklı bir yeryüzü için atmosferde bulunması gereken maksimum karbondioksit miktarının 350 ppm olması gerektiği konusunda hemfikirdir. Ancak günümüzde yapılan ölçümlere göre atmosferdeki karbondioksit miktarı 400 ppm'in üstündedir. Yani karbondioksit miktarı artmış. Diyor ki karbondioksit miktarında meydana gelen bu değişiklikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Atmosferin karbondioksit miktarındaki artış sera etkisini artırarak küresel sıcaklık ortalamalarının yükselmesine neden olur. Doğru, zaten şu an küresel ısınmanın sebeplerinden bir tanesi budur. Karbondioksit miktarındaki artış biyoçeşitlilik üzerinde etkili olup fotosentetik organizma sayısında artışa neden olabilir. Doğru arkadaşlar.
Bu şekilde işte karbondioksit miktarı artınca fotosentez yapan canlılar karbondioksiti kullandığı için dolayısıyla organizma sayısında artış olabilir. Karbondioksit miktarında meydana gelen yükselişler küresel çapta iklim değişikliklerine sebep olabilir. Zaten günümüzde yaşadığımız sorunlardan bir tanesidir. Cevabımız Edirne seçeneği olacak. Son sorumuza geçelim. Aşağıdaki grafikte sistematik basamaklar ve bu basamaklarda bulunan canlıların protein benzerlikleri arasındaki ilişki verilmiştir. Grafiğe göre sistematik basamaklarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? İlk önce protein benzerliğinin hangi sınıflandırma biriminde daha fazla olduğuna bakacağız. Alemden türe doğru gidildikçe protein benzerliği artar. Dolayısıyla burada bizim sınıflandırma basamaklarımız nelerdi? Türkiye Cumhuriyeti, futbol takımı, sahada, şut, attı şeklindeydi. Şimdi bakın en fazla protein benzerliği hangi canlıda olur? Türlerde olur. Dolayısıyla burada 3 numara nedir? Türdür. O zaman ben türün altına şöyle 3 yazayım. Daha sonra türden gidiyorum. Bakın Türkiye Cumhuriyeti. 7 numara nedir? Cins. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı yani familya nedir arkadaşlar? 6 numara. Futbol takımı, takım 2 numara. Sınıf, daha sonra sınıf gelir arkadaşlar. 4 numara. Şube 5 numara. Pardon gitti. Şube 5 numara. Alem ise nedir? 6 numaradır. Evet, yok, alem ise 1 numaradır. Pardon, yanlış söyledim. Evet. Şimdi burada şıklarımızı okuyalım. Diyor ki canlıların ikili adlandırma kurallarına göre isimlendirilmesinin yapıldığı sistematik basamak 3 numara basamaktır. 3 numara basamak nedir? Tür. İkili adlandırma tür için mi yapılıyor? Evet, o zaman bu doğru. Aynı familyada yer alan canlılar hiyerarşik olarak sırasıyla 2, 4, 5 ve 1 numaralı basamaklarda da beraber bulunur. Şimdi familyaları aynıysa sonrasında bulunan takım, sınıf, şube ve alemde de aynı yerde bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla 2, 4, 5 ve 6'da, 5 ve 1'de, şurayı yine hala 6 olarak görüyorum. 5 ve 1'de aynı basamaklarda beraber bulunuyorlar. Doğru. İki canlının çiftleştiğinde verimli döl oluşturabilmesi için 7 numaralı basamakta beraber bulunması gerekir. Şimdi 7 numaralı basamak cins. Cins basamağındaki canlılar farklı türlerde olabilir. İki canlının verimli döl oluşturabilmesi için tür basamağında tür basamağında bulunması gerekiyor. O yüzden bu yanlıştır. Embriyonik dönemde özellikleri ilk ortaya çıkan sistematik basamak 1 numaralı basamaktır. Evet, ilk olarak alem basamağında embriyonik benzerlik ortaya çıkar. Doğru. 1 numaralı basamakta canlı ve gen çeşitliliği fazlayken ortak özellikler azdır. 1 numara nedir? Alem. Alemde hayvanlar alemini düşün. Burada hayvanlar aleminde canlı çeşitliliği fazla mı? Evet. Gen çeşitliliği fazla mı? Evet. Ama ortak özellik azdır, değil mi? Doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur. 9. denemeyi bitirdik. 10. denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.